Sizce Teddy Friends'ten kaçabilir miyiz?
Hayır.
Teddy Friends yakalayamazsın beni. <laughs> Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Teddy Friends oyununu oynayacağız. Yani Teddy Friends'ten kaçacağız sanırım. Başlayalım. Rainbow Friends oyununa benziyor. Ondan esinlenilmiş sanırım. Neyse bakalım. Sizce Teddy Friends'ten kaçabilir miyiz?
Hayır.
Master, Hard, normal modları var. Normal olana girelim.
Bakın Emre abi ben videodan önce söylemiştim kızabilirsin diye. Şimdi arkadaşlar bu videoya like gelirse Emre abi ilk önce söz verirse diyeceğim. Emre abi söz ver.
Hı.
Söz ver.
Tamam söyle hadi.
Söz de.
Söyleyeceğin şeye göre hadi.
Söz ver.
Söyleyeceğin şeye göre.
Emre abi yok. Sen yapmayabilirsin. Söyle. Yok. Yok.
<laughs> Söyleyeceğin şeye göre.
Emre abi söz ver ya.
Hadi tamam hadi.
Emre abi bakın. Arkadaşlar Emre abi söz verdi. Yani bu videoya yirmi e, birazcık yapacağım. Bu video on like gelirse e, Emre abi kamerasını açacak.
Yo yo yo. <laughs> Kamera açmam.
Emre abi söz, Emre abi söz verdi. İtiraz yok. Söz verdin, söz verdin, söz verdin, söz verdin, bana söz verdin, söz verdin. Emre abi pişman olur. Söz verdin. Söz verdin. Ben de söz verdim, söz verdim.
Öldün mü sen?
Ölmez olaydım. Ya Emre abi bu nasıl oyun ya? Ya Emre abi bu nasıl ya?
<laughs> Nasıl öldün sen? Biz buradayız.
Bir tane canavar birden geldi. Altıncı Yataktan kurmadım.
Garip.
Emre abi. Arkadaşlar Emre abi söz verdi. Bu video on like gelirse Emre abi kamerasını açacak bir videolarına.
Gel Serhat.
Emre abi söz verdim, itiraz yok. İtiraz edersen videodan çıkarım.
<laughs>
Çıkarım, linç ederim seni.
Serhat gel.
Beni başa attı, ben sizi bekliyorum. Emre abi söz verdin. Vermezsen seni linç ederim.
Hadi bakalım Serhat. Serhat, Teddy Friends yaratığı burada, kaç.
Ben korkuyorum.
Kaç kaç kaç.
Emre abi bak. Linçten korkuyor musun?
<laughs> Teddy Friends yakalayamazsın beni. <laughs>
Emre abi linçten korkuyorsan ben
Yakalanma, gel gel çabuk gel. Eyvah.
neyse ben abi hiç kimse anlatmıyorum. Emre abiyle oyun oynuyoruz. Eşekmiş abi.
Serhat'la biz kaldık ya.
Linçten korkuyor musun?
Yani.
Gelmişsin varisi yok. Korkuyor musun, korkuyor musun?
Orta diyelim, orta.
Abi orada yok. Korkuyor musun, korkmuyor musun? Düzgün.
Orta orta. Ortası var.
Yok. Emre abi benim sorularım da yok. Korkuyor musun, korkmuyor musun?
Nereye gideceğiz biz ya?
Düzgün cevap ver. Şimdi linç ederim seni.
Gel Serhat. Niye niye? <laughs>
Ya söyle bir, korkuyor musun, korkmuyor musun?
Korkmuyorum la, hadi. <laughs>
Neyse kamera açmazsa seni o video linç ederim. Yemin ederim linç ederim. Buraya da yazıyorum.
Bir oyuncak buldum lan.
Açmazsa e, linç etmezse benim de adım Hakan değil. Bizim has kadro gelecek lan. Açmazsa var ya seni has kadrona linç ederim. Yemin ederim linç ederim. Et, etmezsen adım Hakan değil.
Demişim.
Burada bir şey yok Serhat.
Açtık mı?
Ha, bir tavşan daha buldum. Anlaşmadık. Gel.
Tamam Emre abi.
Yo. <laughs>
Hiç etmezsin miyim lan?
Diye la.
Çocuğu da verdim. Hem sözünü de verdim zaten. Sözünün üstünde durmuyorsun. Hemen bir de senin yapacağım. Ben videolarına gelmeyeceğim. Hayır maksat.
Bir tane daha buldum. Buralarda yok herhalde Serhat. Gel. Çıkamadın mı buradan? Gel bak, buradan çıkılıyor. Yan yan çık.
Ben Emre abi ben demişim.
Nerede bu yirmi ayı Serhat ya? Yok gibi sanki. Ha, buraya koyacakmışız. Buraya koyduk. sekiz tanesini bulduk.
Bir tane daha buldum. Tamam. Dikkatlice ara. Yakalanma.
Yapmasan seni linç ederim bir. Sözünün karşısında durmazsan iki.
Hı.
Üç.
Hı.
Senin bir abonen var ya. Senin onu sıfıra indiririm üç. Bak beni sinirlendirme, beni tanımamışsın dedim ben.
Ölmedin değil mi Serhat? Öldüm ben. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.